Elimde görmüş olduğunuz telefon iPhone 3GS. Yani bu şu manaya geliyor. Apple telefon üretmeye başladığında 3. iPhone'u buydu. Yani 2009 yılında karşımıza çıkmış bir iPhone'dan bahsedeceğim. 11 yıl gecikmiş bir iPhone incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda iPhone 3GS'nin özelliklerine bakacağız. Biraz mazisine değineceğiz. Neleri getirdiğine değineceğiz. Ardından da bu telefonun biraz arayüzünde gezip sizlere 2009 yılında üretilmiş, 2012 yılında da üretimi durdurulmuş, içerisinde iOS 6 olan bir iPhone nasıl olur ona değineceğim. Bu iPhone, iPhone'ların ülkemizdeki belki de en çok tutulan modellerinden bir tanesiydi. iPhone 3GS ülkemizde görmek mümkündü. Yani diğer iPhone'lar o kadar büyük etki uyandırmamıştı ama Apple'ın bir telefonu var. iPhone 3GS bayağı iyi özelliklerle gelmiş diye bu telefon iyi bir fiyata satıldığını biliyorum. O dönemlerde ben 13-14 yaşındaydım. Belki bu telefonu kullanmıyordum ama bu telefonu hatırlıyorum. Şu anda da elimde duruyor. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Biraz bize bu teknik özellikleri söylerken neler getirdi ondan bahsedeceğim. Sonra da sizlerle beraber arayüze bakacağım. İlk olarak tabii ki her zamanki gibi tasarımla başlayacağım. Tasarım tarafına baktığım zaman diyor ve 11 yıl geç kalmış bir iPhone incelemesine başlıyorum. Arka taraf plastik. Burada bir parlayan Apple logosunu görüyoruz ve tekli bir kamera var. Flash'ımız bile yok. Ön tarafa çevireceğim. Burada Touch ID var demek isterdim ama o zamanlar Touch ID yoktu. Buradaki tuşa basarak ana menüye gidebiliyordunuz. Şu anki iPhone mantığından hiçbir farkı yok. Yukarıda ahizeyi görebiliyorsunuz. Kötü bir özellik var. Bu telefonda ön kamera yok. Alt tarafa baktığınız zaman şarj yerini ve hoparlör kısmını görüyoruz. Burada da 3.5 milim jack'ı görüyoruz. 3.5 milim jack biliyorsunuz iPhone 7'den itibaren artık Apple kullanmayı bırakmıştı. Sol tarafta ses açma kapama tuşları ve benim iPhone'larda artık karakteristik bir özellik olarak gördüğüm buradaki sessiz alma veya sessizden çıkarma tuşunu görebiliyorsunuz. Hatta bu iPhone'da bozulmuş, artık öyle havada dolaşıyor. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi tasarım gayet şık ama telefon bayağı bir kalın. O dönemler için gayet iyi bir kalınlık olan 12.3 milimle karşılaşıyoruz. Telefon 2009 yılında tanıtılmıştı ve 135 gram ağırlığa sahipti. Ekrana bakacağız. Ekrana baktığımız zaman da 3.5 inç büyüklüğünde 320'ye 480 piksel TFT bir ekranla karşılaşıyoruz. Yani bu çözünürlük gerçekten düşük gibi gözüküyor ama ekranın boyutu da küçük. PPI değerine baktığımız zaman 165 PPI ile karşılaşıyoruz. Ekranda bir koruma var. O da Corning Gorilla Glass. 5 değil, 6 değil, 7 değil, direkt Corning Gorilla Glass korumayla bu ekranda karşılaşıyoruz. Bahsetmiş olduğum gibi de burada ahizeyi görebiliyorsunuz. Şimdi telefon teknik özelliklerine bakmadan önce biraz da sizlere bize neler getirdiğinden bahsetmek istiyorum. Bu telefon bir önceki modele göre Bluetooth 2.0 yerine Bluetooth 2.1 ile gelmişti. Bu telefonun internet hızı 3.2 megabitten 7.2 megabit'e kadar çıkarılmıştı. Maksimum 16 GB olan hafıza 32 GB'a çıkartıldı ve RAM 128 MB'dan 256 MB'a kadar çıkartıldı. Tüm bunlara ek olarak 3. nesil iPhone içerisinde artık bir GPS ve çoklu uygulama çalıştırma özelliği karşımıza gelmişti. Bir akıllı telefonun akıllı telefon olması için zaten buna ihtiyaç vardı. İşte ilk emekleme adımları böyle böyle geldi. Yani internet hızı arttırıldı, çoklu uygulama getirildi gibi özellikler karşımıza çıktı. Peki telefon içerisine baktığımız zaman 600 MHz gücünde bir işlemci var. O da Cortex A8 işlemcisi. Bu Cortex A8 işlemcisi iOS 3 ile beraber çalışıyordu. iOS 3 ile beraber gelen bu telefon video düzenleme gibi uygulamalara da kavuşmuştu. Bu telefona gelen son güncelleme ise iOS 6.1.6 sürümü oldu ve güvenlik açıkları bu güncellemeyle beraber düzeltilmişti. Yani telefon 2012 yılında iOS 6 ile beraber son güncellemesini aldı ve kullanımdan kalktı ki biraz sonra da o sürüme bakacağız. Şu anda iOS 14'ü konuşuyoruz ve biraz sonra sizlere iOS 6'dan bahsedeceğim. Şimdi kamera tarafına gelmek istiyorum. Kamera tarafı beni biraz mutsuz etti diyeceğim ama nasıl mutsuz edecek? Yani 11 yıl geç kalmışız. Bundan dolayı hiçbir yorum yapmayacağım ama sadece görmenizi istiyorum. Kamera tarafına baktığımız zaman 3.5 megapiksel çözünürlüğünde f2.8 diyaframa sahip efsane bir kamerayla karşılaşıyoruz. Bu kamera ilk defa bir iPhone'un video çekmesine vesile oluyor. HD videolar çekemiyor belki ama 480p çözünürlüğünde videoları bu telefonla çekebiliyordunuz. Yani şöyle düşünün, benim aklıma şu geliyor. Hani bazı postlar vardı. Aşk-ı Memnu dizisinde iPhone'ları belediye mi dağıtıyor diye. Yani bu telefon o telefon ve bu telefonu kullananlar artık video çekebiliyordu. Bence bu büyük bir lüks. Hatta şunu gördüm içerisinde gezerken telefonun. Çekmiş olduğunuz videoları direkt olarak YouTube'a atabiliyorsunuz. Yani aslında YouTube 2009 yılından itibaren böyle bir desteklenmeye başlamış. Cebinizden çıkardığınız andan itibaren aynı 2020 yılında olduğu gibi video çekip o videoyu internet ortamında milyonlarca insanla paylaşabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel. Bahsettiğim gibi herhangi bir ön kamerayla karşılaşmıyoruz. Ön kameranın olmamasıyla beraber de selfie çekemiyoruz. Benim de akıllı telefonum ilk HTC Desire HD idi. Önünde ön kamerası yoktu. Ön kamera olmadığı için çoğu uygulamadan uzak kalıyorduk ve şöyle bir selfie çekilmek zorunda kalıyordum. Şöyle söyleyeyim, geriye bir tek bağlantı ve batarya tarafı kaldı. Ardından da sizlerle beraber detaylara bakarız. Batarya tarafında 300 saate kadar bekleme süresi, 12 saate kadar 2G ile konuşma süresi, 5 saate kadar 3G ile konuşma süresi, 30 saate kadar da müzik çalma süresiyle karşılaşıyoruz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Müzik çalma demişken her iPhone yeni özelliklerle beraber geliyordu. Aynı şu andaki olduğu gibi ve bu yeni gelen iPhone'lar telefonda müzik çalma, telefonda internette gezme gibi özellikleri de getiriyordu. Özellikle iPhone 3GS modeliyle beraber akıllı telefonun temellerinin atılmaya başlamış olması, Safari'de gezebilmemiz, içerisine müzik koyup cebimizde binlerce müzik taşıyabilmemiz ve her zaman dinleyebilmemiz bu telefonu çok ayrı kılmıştı ve gerçekten de iPhone iPhone yapan şeyler bunlardı. Bayağı bir yenilikçi olarak karşımıza çıkıyor iPhone 3GS. Şimdi son olarak şundan bahsedeceğim. Telefonun bağlantı tarafında radyonun olmadığını, GPS'in olduğunu, Wi-Fi 802.11bg olduğunu, Bluetooth 2.1 olduğunu söylemem gerekiyor. Bununla beraber bu telefonun dediğim gibi birçok özelliği bizlere kazandırdığını söylemem gerekiyor. Telefon hafızasını 32 GB'ın üstüne kadar çıkarabiliyor. App Store'dan uygulama indirebiliyordunuz. Maalesef şu anda App Store'a girmiyor. App Store'un içerisinde gösteremeyeceğim ama gelin iPhone nasılmış bakalım. iPhone bu şekilde karşımıza çıkıyor. Elimizdeki iPhone'un buradaki orta tuşu çalışmıyor artık, zamanla bize veda etmiş. Yukarıdaki tuştan açıyorum ve buradaki meşhur kilidi açla karşılaşıyoruz. Tahminen iOS 7 ile beraber bu kilidi aç tuşuna veda etmiştik. Aşk-ı Memnu'da yine bu kilidi açıp buralarda birçok mesaj okumayı hatırlıyorsunuzdur. Efsaneydi. Yukarı kaydırdığınız zaman arka kamera açılıyor. Buna birazdan bakacağız zaten. Ben tekrar ana ekrana geliyorum. Ve gördüğünüz gibi ana ekran açıldı. Ama size şu sesi dinletmem gerekiyor. Bakın. İşte bu ses biliyorsunuz yıllar sonra değişti ve herkes özlüyordu. Arayüz aslında yıllar boyunca değişmedi. Hala alt tarafta dörtlü dizilimi, üst tarafta da klasikleşmiş ikonları görebiliyoruz. İlk olarak buradaki uygulamalarla başlayacağım. Mesajların içerisine gireceğim. Mesajların içerisine girdiğiniz zaman şu anda boş. Tabii ki telefonu kullanmıyoruz. Hemen bir yeni mesaj yazalım. Şöyle mesajı gönderebilirsiniz. Herhangi bir şekilde çok ciddi bir donma veya takılmayla da karşılaşmıyoruz. Bu da güzel. Sonuçta 2009 yılında çıkmış bir telefondan bahsediyoruz. Bunlar hala iOS'in nasıl stabil çalıştığını bizlere gösteriyor. Takvime baktık. Buradan fotoğraflara bakmak istiyorum. Biraz sonra zaten size çekmiş olduğum fotoğrafları göstereceğim. Gördüğünüz gibi sabah çekmiş olduğum fotoğraf. Bir ayva vardı. Ayvayı çektim. Çiçekleri çektim. Böyle rahat bir şekilde bakabiliyorsunuz. Tekrar ana ekrana geleceğim. Hava durumuna girmek istiyorum. Hava durumunda şu anda yerel konumu bilmiyor. Yahoo'dan eskiden bilgi alıyormuş. Ankara'yı gösterebiliyor. İstanbul'u gösterebiliyor. Wi-Fi'ye bağlı ama nedense sıkıntı çekiyor. Onu da söylemiş olayım. Kamera tarafındaki ayarları göstermek istiyorum size. Videoya bu taraftan geçiyorsunuz. Kameraya tekrar bu taraftan geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz takıldı. Fotoğraf çekerken de yavaş olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen bir tane örnek olsun diye çekeyim. Gördüğünüz gibi çekti. Seçenekler kısmında da bir tek ızgara özelliğini açabiliyoruz. Onun dışında bir seçenek burada bize sunulmamış. Tekrar bu tarafa geldiğim zaman videoları ve haritaları görebiliyoruz. Videoların içerisine girmeyeceğim. Zaten içerisi boştur. Bakalım bizim konumuzu bulabilecek mi? Biraz önce de söylediğim gibi GPS gibi özellikler bu modelde ilk defa karşımıza çıktı. Yani haritaların içerisine girip nerede olduğunuzu bulabilmek, elinizdeki bir basit cihazla bunu yapabilmek, navigasyon cihazına ihtiyaç duymadan bunları yapabilmek gerçekten harikaydı. Ama dediğim gibi Wi-Fi bağlantılarında sıkıntı olduğu için girmiyor. Burada Facebook var, Game Center var, saat var. Her gün alarm kurduğum saatin şu tasarımını merak ediyorum. Yani şu güzel, şöyle söyleyeyim. Şu an 1500 liraya, 2000 liraya satın almış olduğumuz bir Android telefonda bu kadar hızlı. Yani bunu <laughs> söylemeseydim içimde kalırdı. Söylemem gerekiyor. Notlar kısmına bakalım. Bu notlarla da zamanında birçok insan not aldı. Ben de hatırlıyorum birçok insanın not alışını.
iTunes var. iTunes'a girince de büyük ihtimalle yine Wi-Fi sıkıntıları yaşayacağız. Yükleniyor diyor. Gördüğünüz gibi Apple bu modele herhangi bir şekilde destek sunmuyor belli ki. Hani ne film geliyor ne ton geliyor. Hiçbir şey gelmiyor. Tekrar geri çıkacağım. Buradan App Store'a gireceğim. App Store'da öne çıkanlar, şu simge bana her zaman çok ilginç gelmişti. Genius var, ara var ve güncellemeler var. Burada dediğim gibi telefonu kullanamıyorsunuz. Bu arada şarjın deli gibi hızlı aktığında görüyorsunuzdur. Sağ çektiğiniz zaman borsa ve izlenceler var. Bakın nasıl açılıyor. Gördüğünüz gibi bu da tasarım özelliği. Size şunu göstermeden olmazdı. Hani normalde çift tıkladığımız artık yukarı yukarı atıyoruz ya. Eskiden iPhone'da şöyleydi. Uygulamayı kapatmak istiyorsanız ana ekran tuşunu iki defa basıyordunuz. Ardından burada açık uygulamaları görüyordunuz. Sonra bunların üstüne de uzun süre basıyordunuz. Böyle yavaş yavaş büyük bir eziyetle kapatıyordunuz. iOS 7 çıktığında bu özelliğin gitmesi ve yukarı kaydır özelliğinin gelmesiyle beraber herkes şey zannediyordu. Yani Android'den çalındı zannediyordu ama ya belki de çalındı, bilemem. Ama bu özellik gerçekten iyi oldu. Ayarlar kısmına geliyorum. Wi-Fi, Bluetooth, rahatsız etme, bildirimler, yani klasikleşmiş bir iOS seçenekleri aslında karşımıza çıkıyor. Genelde hakkında var, VPN var, Spotlight var, erişilebilirlik var. Burada bile birçok detay karşımıza çıkmış. Yani 2009 yılında bile çok kapsamlı bir işletim sistemi karşımızdaymış. Ben yazılım güncellemesi yaptığım zaman herhangi bir şekilde yazılım güncellemesi bulamıyor. Sanırım yine internetten dolayı. Hakkında dediğim zaman da burada kapasitenin 8 GB olduğunu, 6.2 GB ile beraber geldiğini görebiliyorsunuz. Bir video var, 14 tane fotoğraf var. Hemen onlar bile doldurmuş. Operatör Vodafone olarak kalmış. Şu anda içerisinde bir sim kartımız yok. Ayarlara geri geliyorum. Sesler, gizlilik, iCloud, notlar, telefon, mesajlar gibi birçok ayarı görebiliyorsunuz. Twitter'ın ayarı var. Biraz önce söylemiş olduğum video paylaşmayı göstermek istiyorum. Telefon Bluetooth 2.1 destekliyor ama AirDrop içerisinde yok. Paylaş dediğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi posta, kişiye ata, Twitter gibi seçenekler var. Duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Videoya geldiğiniz zaman da cebinizden 2009 yılında bir cihaz çıkartıyor ve anında tüm dünyayla paylaşabiliyorsunuz. İşte bunlar da güzel özelliklerdi. Kısaca baktığımız zaman bir efsane şu anda karşımızda duruyor. Bence hala güzel. Merak ettiğim son bir detaya bakmak istiyorum. O da duvar kağıtları arasında nasıl duvar kağıtları vardı diye. Bir tane duvar kağıdımız varmış galiba. Duvar kağıtlarına giriyorum. Evet, burada da farklı farklı duvar kağıtları var. Benim hatırladığım yok. Şunu Windows simgesinden mi hatırlıyorum diyeceğim ama bilemiyorum artık diyor ve bu kısmı da kapatıyorum. iPhone 3GS'ye yakından bakmış olduk. Gerçekten hani Sihirli Elma'da böyle bir inceleme gerçekleştirdiğim için 11 yılda geç kaldığım için biraz üzgünüm ama olsun. iPhone 3GS bence bizim için büyük bir mana ifade ediyor. Buradan telefonu bize temin eden Merve ablaya da çok teşekkür ediyorum. Umarım telefonu güle güle kullanmaya devam eder. Sihirli Elma'ya abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.